Çeksene onsuz ay.
Arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Neler
Bugün sizlerle birlikte kuzenlerim geldi videosu çekeceğiz. Yani Ayberk'in kuzeni geldi, biziz yani.
Evet arkadaşlar, selamlar geldi.
Onun videosunu çekeceğiz bütün gün.
Bugün video çekiyoruz.
Bütün gün hem de arkadaşlar.
Bütün gün evdeyiz.
Getir ayarlayayım şeyi.
Neyi?
Kamerayı.
Ben ayarladım.
Ayarlamadın, şuraya koyacağız, sabitleyeceğiz.
Tamam. Daha video başladı mı?
Başladı ya. Şimdi yatağa.
Arkadaşlar merhabalar herkese.
Ya Ayberk başladı ya video. Aa, düşeceğim arkadaşlar.
Video.
Ya oturun şuraya.
Arkadaşlar bugün de bütün gün evden kalma videosu çekiyoruz.
Biz ama gideceğiz.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar biz ama gidebiliriz, bilmiyoruz. Arkadaşlar biz zıplayacağız yatakta. Evet Ayberk de gelsin.
Evet arkadaşlar savaş
Ayberk üstünü giysene.
videosu çekiyoruz yani.
Hayır arkadaşlar.
Yastık savaşı videosu arkadaşlar.
Hayır. Ben istemiyorum arkadaşlar, ben istemiyorum. Arkadaşlar şimdi ben Ayberk yapacağım. Ayberk dur, daha başlamadı. Senden başla diyecek bize. Bir. Hayır dur.
Dur.
İki. Ben bunu diyeceğim. Bir.
1, 2,
Yastık savaşı. 2, 3. Başla yastık savaşı.
Arkadaşlar yastık savaşımız başladı.
Elle yumruk yasak. Tokat yasak. Sadece yastık.
Tamam.
Birbirimizi elimizde <laughs> iterek yere atmak.
Ah!
Arkadaşlar şimdi ben yastıkla Ayberk'e vuruyorum.
Arkadaşlar gerçek video çeken benim, ona inanmayın.
Ya yalan atıyor ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar yalan falan atmıyorum.
İkimiz de gerçek çekiyoruz. Arkadaşlar şu an ikisi de şaka yapıyor. İkisinde gerçek video. Bana inanıyorsunuz, onlara değil yani.
Arkadaşlar gerçekten onu şimdi buradan aşağı atabilirim. Arkadaşlar özür teşekkür ederim.
Cüce aşağı atmak yasak. Tamam ya yeter.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Aşağı atmak yasak. Oğlum daha video kapanmadı. Hayır.